Evet.
Tamam. Bir cümle
Arkasından
Bir cümle söyleyeceğim.
dediniz. Bir cümle lütfen.
Bakın Atatürk daha Cumhuriyeti kurmadan çok özlü bir şey söylüyor. Diyor ki yeni Türk devleti bir cihangir devlet olmayacaktır. Bir devleti iktisadi olacaktır. Bakın bu bize bugün rehberlik edecek bir söz. Yani bizim niyetimiz dünyaya nizam vermek, bu bölgeye şekil vermek, Suriye'de, Mısır'da, başka yerlerde rejim değiştirmek olmamalı. Bizim kendi toplumumuzun ekonomik gelişmesini sağlamak, refah yaratmak bu olmalı. Ancak öyle politikalar uygulandı ki bunun tam tersine bütün bu bölgeye Türkiye'nin nizam verebileceği gibi bir şeye kapılındı. Ve Suriye'deki durumun Türkiye'nin başına ne belalar açtığı ve 10 yıl oldu ya, 10 yıl oldu hala da bela açmaya devam ediyor. Nasıl bir ekonomik maliyet yarattı? İşte 40 milyar dolardan bahsediyorlar biliyorsunuz. Netice itibariyle bakın Atatürk'ün bundan 100 yıl önce söylediği bu sözü ben altını çizmek istiyorum. Ve bugün yaşadığım
O 100 yıl öncesine ait bir söz mü, dönemin koşullarıyla mı ilgili, yoksa bugüne de uyarlanacak bir şey mi?
Türk devletinin, yeni Türk devletinin karakterini söylüyor. Bu devlet böyle bir devlet olacaktır kardeşim.
Anladım.
Bölgeye, dünyaya nizam vermenin peşinde. Çünkü onu Atatürk bir deneyimden çıkartmış. Yaşamış, görmüş, Yemen'de olanları görmüş, Mehmetçiğin bu Orta Doğu çöllerinde başına gelenleri görmüş ve o koşullar içerisinde payitahtın İstanbul'un işgal edilmesiyle o yaklaşım tarzının nasıl ağır bir sonuçla nihayet erdiğini görmüş, yaşamış. O deneyimin içinden süzerek bunu söylüyor.
Peki. Tamam. Tamam. Teşekkür ederim. Efendim hemen size geleceğim.